Erbaa TV yine yollarda. Yine bir video çekmek için uzaklara gidiyor.
Evet arkadaşlar.
Her şey sizin için. Görüyorsunuz. Nereden nereye yürüdük?
Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Artık şu kanalımız büyüsün ya.
Yaklaşık 5 kilometre yürüdük arkadaşlar bu video için.
Evet arkadaşlar. Artık yorum yazın, yorum yorum. Yorum yazın ki istediğiniz.
Yorumlarda ne istediğinizi belirtin arkadaşlar.
Evet evet. İstediğiniz herhangi bir videolar varsa söyleyin. Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Erbaa TV'den Necati, arkadaş Muhammed. Şimdi bir ikimiz arasında bir çekişme yapacağız. İkimiz arasında çekişme yapacağız. Şimdi şuradaki şeyin altında, taşın altında denge oyunu yapacağız. Denge oyunu eğer kaşığımız da olacak. Burada kaşık var. Kaşığımızın üstüne misketi koyacağız. Ağzımızda tutacağız. Eğer dengede ne kadar çok duran olursa kaybeden yumurta veya soğan suyu var arkadaşlar. Burada yumurta var.
Geri gel. Geri gel.
Soğan suyu var. Soğan suyu veya yumurtayı olduğu gibi içeceğiz arkadaşlar. Şimdiden başlıyoruz. Önce hangimiz başlıyor?
Önce büyükler başlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben başlayayım bakayım arkadaş. <laughs> Şimdi yumurta mı misket mi? E?
Gel.
Ha, biz de ne koyuyoruz? Ha, ha.
Saniye kaç dakika tutalım?
Bilmem. Saniye sence?
Yumurtayı bıraksana.
Hani? Su. Evet, beni bu esnada düşmeye çalışacak, kontrol edecek arkadaşlar.
Başladık.
Sen de oradan başlayayım mı?
Şimdi arkadaşlar ben başla dediğim zaman Necati abi başlayacak. İnşallah sesimiz geliyor.
Önce su koyalım.
Hava rüzgarlı. Bunun için kusura bakmayın. Şu an 2 dakika tutacağım arkadaşlar.
Ne kadar tutacağız?
10 saniye. 2 dakika içinde düşürmezse kazanır. Ben de ondan sonra geçeceğim. 2 dakika içinde ben düşürürsem son suyunu ben içeceğim. Bakalım. 2 dakika. Ben sana başla diyeceğim Necati abi.
Tamam. Rüzgar çok rüzgar.
O da şansımız arkadaşlar. İlk önce bir dengeni sağla abi. Evet arkadaşlar. <laughs> Daha başlamadan düşürdü. Şimdi başlatacağım 2 dakika süreyi. Bakalım ne olacak.
Tamam.
Bir dakika. Başlatıyorum, dur. Başla. Evet arkadaşlar, başlattım şu an. Bakalım 2 dakika boyunca arkadaşlar ben kendisini güldüreceğim, düşürmeye çalışacağım. Düşürebilecek mi? Bakalım. Ben kendimden eminim. Şu an düşürtmeye çalışacağım. Bakın ilk sözüm. Mehmet! Mehmet! Kurtar beni Mehmet! Evet, dengesi iyi arkadaşlar. Bakalım ikinci söz. Ona dayanabilecek mi? Ben sana getirsinler diye dedim Mehmet. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bayağı iyi gidiyor Necati abi. Soğan suyunu kim içecek bilmiyorum ama şu an dakikası kaçta? 45 saniye oldu arkadaşlar. Evet. Bir dakikadan sonra tek ayağa geçecek arkadaşlar. Şu an 53 saniye oldu. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet. Tek ayağa geçebilirsin Necati abi. Tek ayakta bakalım kaç saniye tutacak. Evet. Güzel. Düşme. Düşersen kötü olur. Şu an çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Denge testinde kim başarılı olacak? <laughs> Gitti, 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 gitti. <laughs> Düştü. Düştü. 1.20 arkadaşlar, 1.20.
Arkadaşlar kaybettik.
Şu an daha kaybetmedim. Daha şu an belli değil. Şu an 1.20'ye kadar tek ayakta durdu.
Heh.
Sıra bende, bakalım ben kaç dakika duracağım. Tutabilecek miyim?
Tamam arkadaşlar.
Haydi kaşık almam ben.
Bak. <coughs>
Şimdi telefonun şurasına bastığın zaman şey başlar.
Evet.
Şunu sıfırladım ben.
Tamam. Şu ortaya değil mi?
Ha, evet.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda Muhammed arkadaşımız başlıyor. Önce bir dengede dur. Dengede dur. Biraz bize dur. Hadi. Tamam, dengede dur. Ben 1.20 mi?
Aynen.
Hadi.
Ayak çamur oldu amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Al telefon.
Telefon mu geldi? Bak sağına bas, açılır şöyle sağına. Sağına bas. Şifre 94 94.
Dengede al destek.
Dur. Destek de değil, ayakla çamur olmuş Türkiye'de.
Hadi hadi hadi.
Ne hadi? Olmuyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar deneme yapıyor. Evet şu anda.
Dur dur.
Tamam. Hazır.
Dur. Heyecanlan. Başla dediğim zaman başlayacağım.
Nereye
Zaten dengede zor duruyor amına koyayım. Ortaya bastığım zaman başla.
Tamam. Arkadaşlar ezan okunuyor. Hazır. Bırak. Başla. Evet arkadaşlar başladı. Şu anda bir dakikadan sonra tek ayağa düşüreceğim. <laughs> Evet arkadaşlar daha 10 saniyede 10 saniyede düştü, 10 saniyede. <laughs> Kaybetti. Soğan suyunu içecek arkadaşlar.
Şuraya gel,
Arkadaşlar kaybetti. Suyunu içecek ama.
<laughs> Suyu içiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Dolduruyor. İnşallah yumurtada o kaybeder bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda soğan suyu var. Arkadaşlar içecek.
Hepsini.
Yok yani bir yudum böyle bir çekeceksin. Bir yudum dolu dolu.
Yutacağız değil mi?
Yutacaksın. Evet arkadaş yutacaksın.
Hayatımda ilk defa soğan suyu deniyorum arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> istiğfar ettik. <laughs>
Arkadaşlar gözüm yaşardı. Her şey sizin için. Beğenin, like atın la. Oğlum bu nedir la? Gözüm yaşardı. Şuraya bak. Uy.
Arkadaşlar şuraya bakın. Var değil mi daha soğan suyu?
Var var.
Evet arkadaşlar şu anda soğan suyuna değil yumurtaya geçtik.
Biraz geri gel.
Şu anda yumurtaya geçtik arkadaşlar.
Evet. Şu an yumurta yapacağız arkadaşlar. Bu sefer ilk ben deneyeceğim. Bakalım kaç dakika duracağız, kaç dakika duramayacağız.
Evet arkadaşlar.
Onu bir seçelim. Arkadaşlar.
<laughs> Hadi. Evet arkadaşlar şu anda yumurtada şeyde başlıyoruz. 25-25 geçe bir
Bakalım kaç dakika duracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hazır.
Hayır dur. Dur.
Hayır tutun. Benden tutun şu anda.
Biz dengede duramıyoruz. Denge testi yapmaya çalışıyoruz. Bu nasıl iş lan?
Evet arkadaşlar hazır. Başladı. Evet arkadaşlar yumurtayı tutuyor. Eğer kazanırsa ben yumurta içeceğim. Kaybederse yumurtayı içecek arkadaşlar. Evet. <laughs> Mehmet, Mehmet, Mehmet. <laughs> Evet arkadaşlar 15 saniye, 15 saniye.
Dur dur. 15 saniye tamam.
Geçti 15 saniye.
Neyse yumurtayı kırmadık arkadaşlar. O da bir şey. Şu an sıra Necati abiye geçti.
Arkadaşlar 15 saniyeden fazla ben durursam arkadaş yumurtayı dikecek. Komple. <laughs> Tamam mı?
Bakalım 15 saniyeden fazla durabilecek mi? İnşallah duramadı arkadaşlar. Soğan suyunu ben de içtim. Başla deyince başlayacağım. Tut bakalım, tut. Sen oradan destek alma. Başla. Başladı arkadaşlar. Bakalım 15 saniye durabilecek mi? Evet, Necati abi şu an yürüyor, koşuyor. Evet geldi. Hadi Necati abi yapabilirsin. Hadi güveniyorum sana. Mehmet, Mehmet geldi. Geldi. 10 saniye. 11 saniye arkadaşlar.
Bakayım, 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 bakayım.
Arkadaşlar 11 saniye. Hatta geç durdurdum 10 saniye. <laughs> Yumurtayı o içecek arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybettim.
Evet.
Şimdi yumurtayı bütün olarak ben içeceğim.
Bakalım içebilecek mi?
Şu anda yumurtayı içiyorum.
Bakalım. Evet arkadaşlar. Aman tanrım. <laughs> Yuttun mu?
Evet arkadaşlar yuttum.
Yumurtayı yuttu arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese.
Ay, yumurtayı yuttu arkadaşlar. Bir tane de sağlam yumurtamız var. İç iç. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz güzel oldu. Beğendik. Soğan suyu içtik. Türkiye'de yapılmamış bir şey. Hangi manyak soğan suyu içer? Ondan sonra dengede durmaya çalıştık.
Evet arkadaşlar.
Türkiye'de yapılmamış bir şey. Necati abi beni yine yenerdi ikinci seferde. Ben izin vermedim. <laughs> Psikolojik kışkırtma yaptım ona.
Baskı uyguladı arkadaşlar.
Aynen.
Aslında dengem iyiydi. Dengem iyiydi ama buna rağmen yine kışkırttı beni.
Dengesi iyiydi. Fark ettiğim için arkadaşlar zaten hemen direkt kışkırtma yapıp onu düşürdük. Bu arada arkadaşlar abonemiz bakın arttı gittikçe. Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, beğenin, abone olun. Daha ne diyelim arkadaşlar, yapın bir şeyler bak.
Evet arkadaşlar.
Yumurta.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben sana koymayacaktım. <laughs> Ben sana yapmayacaktım bunu. Sen bana öyle yaptığın için ben sana yaptım.
Arkadaşlar son olarak da gördüğünüz gibi
Ama gözüme güzel <laughs> vurdu arkadaşlar. Moralisi söylerim bana. Nasıl kırılmadı?
yumurta gelmedi mi? Ben vurmadım.
Yok. Yumurta gelmedi, elim geldi.
Elim mi vurdu?
Yumurtayı sıkıştırıyorduk. Neyse.
Kendi elim vurdu değil mi?
Aynen.
Ağzına sıçayım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yumurtayı ne yapacaktım biliyor musun? Necati abi çak deyip beraber kıracaktık. O benim yüzüme vurdu. Ben de onun kafasına vurdum. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım, ben kendi elimi yıkarım. Yavaş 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 suyumuz var.
Bakın.
Ben çünkü bilerek yapmamıştım arkadaşlar. Yıkayacak suyumuz yok diye. Ama o
Başka şey akmadı değil mi?
Yok, koluna geldi.
Koluma? Ha.
Kolunu şöyle.
Ben dedim elinle yüzüne vursun. O da sıkı tutuyormuş. Vuracak bu elimde.
İç de ben de içeceğim. Benim ağzım hala soğan suyu arkadaşlar. Şu an midem bulanıyor.
Arkadaşlar yine ben şanslıyım. Ben yumurta yuttum. Soğan suyu istifar etti arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup link atın.
Ay ağzım soğan kokuyor lan.
Saygılarımla arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Video çıkışı Erbaa TV'nin yöneticisi, moderatörü, müdürü, patronu, kurucusu.
Merhaba arkadaşlar. Kafamızda yumurta kırdı. Birebir kazandık. Soğanı ben kazandım. Yumurtayı o kazandı arkadaş. Ama bu daha avantajlı oldu. Çünkü niye? 2'ye 1 diyorum ben bunu. Yumurtayı kafamda kırdı.
Ne alakası var ya? Şimdi her şeyi yaparız.
Yani yaparız biz.
Bizde sınır yok, limit yok.
Aynen, aynen, aynen.
Gerekirse Boğaz Köprüsü'nden yukarıya atlarız.
Aynen. Alttan yukarı, yukarıdan aşağı değil ha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Saygılar arkadaşlar.
Paraşütle atlarız aslında ya.
Atlanır.
Aynen. Deneyelim.
Paraşüt. Tamam.